Gündoğdu Borsa kanalından herkese hayırlı akşamlar. 12 Ağustos 2025 günlerden Salı. Salı günü maalesef borsamız sallandı. Bir yasal uyarımızı yapalım. Alsat tut ve yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Sadece iyi niyetli bilgi paylaşımı yapıyoruz. Şimdi az şöyle alalım. BIST 100'e baktığımızda Gündoğdu Borsa kanalı küçük sermayeli şirketleri güzel yerlerde söyleyen, paranın burada olduğunu iddia eden iyi niyetli bir kanal. Onu kendimizden bir bahsedelim. Sonrasında BIST 100'e bakalım. BIST 100'de teknik olarak bu mu? Çok çok iyi değil. 5 günlüğün altına sarkmış. Biraz daha aşağı düşmek istiyor. Ve RSI da şöyle baktığımızda 70'i aşağı kesmiş. Bu da bir sat sinyalidir borsada. Baktığımızda BIST 100'ün grafiğinden bahsediyoruz. Ama bizim zaten olayımız BIST 100 değil ama X tüm Y, yani yan kağıtlar. Biz BIST 100'le ilgilenmiyoruz fazla. Burada herhangi bu tarz bir durum yok. Ama tabii ki BIST 100'ün de satıcılığı olması X tüm Y yani yan kağıtları da maalesef etkileniyor. Şimdi BIST 100'deki tek şirketimiz neydi? Bakın BIST 30'a böyle komple çakmışlar. Aselsan 3.75. Aselsan'a bakacağız. Hatta hemen bakalım. Şimdi Aselsan'ı 60 liralardan kanalımız analiz etti mi? Etti. Çok çok gitmesi gerektiğini söyledi mi? Söyledi. Şirket çarpı 3 yaptırdık mı? Yaptırdık. Şu gün söyledim mi size? <laughs> 6 Ağustos'ta. <laughs> 6 Ağustos'ta artık Aselsan'ı 6 veya 7, 6'ları söyledim, 7'leri söyledim. Aselsan'ın artık satma vakti geldi arkadaşlar. Çarpı 3 yaptınız, artık Aselsan'ı satın. Artık olan oldu. Yani daha buralardan çok fazla gideceğini zannetmiyorum dedik. Bugün de komple bir sat sinyali verdi bizden sonra. 5 günlük 20 günlük aşağı kesti. Ve 180 bölgesine satanlar tabii ki aşağıdan daha şu an tepki verene kadar alma Aselsan'ı. Tepki verecek aşağılardan bir süre böyle gidecek buralarda. Tepki verir veya yarın burayı kırar, o ayrı. Ama onu da düşünmüyorum. Yarın da kıracağını düşünmüyorum. Çünkü çok çok güzel gitti. BIST 100'deki en çok giden şirketti. Tavancı Baba olarak zaten onu da analiz ettik. Onu da sizlere söyledik. Sat zamanında söyledik. Şu an sat zamanı vardı, satacaktık. Şimdi nereden alırım dersen de Fibonacci'den destek alabilirsin Aselsan'ın. Uzun vade çok işimiz yok ama nerelere düşebilir? 0.618. Aselsan 150'lere düşer muhtemelen. 150'ler de buralardan tepki verirse Aselsan denilebilir. Şimdi yükselenlere bakalım. Balat, Euroen, Gerel, Kart, GRDF Faktörü çok çok güzel bilanço açıkladı. Ensari'ye ne oluyordu? Bir tavan bir tavan. Herhalde yukarı onu da yukarı gidecekler. Ne yaptı? Tavan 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 aşağı yine tavan tavan. Şirketi götürecekler. Şu grafikten korkun ama. Selgıda O şirketi de söylemiş. Hümacığım biraz sessiz kızım. Sel Gıda'da 53'lerde zaten söylemiştik ama kaçırdığım için çok çok üzgün olduğumu da söylemiştim. 53 şirket olmuş 90 lira. Şurayı kırınca da Sel Gıda gene gidebilirdi. VIP grubu içinde söylüyorum bunu, bu şirkette kaçırdık, yapacak çok bir şey yok. Tavan tavan bir tavan kaçırdık ama başka tavanları gene yakaladık. İhlas Baba'dan herkese selamlar. İhlas'ı söylüyoruz. 620 milyon dolar mıydı ya? Yani çok yanlış hatırlamayayım. Instagram'ımızda hikayeler kısmında buradan bastığımızda çıkıyor mu? Şimdi bakalım. İhlas 6.2 milyar dolar iş almış arkadaşlar. Yani burada da bu arada Telegram, ücretsiz Telegram grubu bu akşam da paylaşacağım. 6.2 milyar iş almış. Maalesef 6 milyar iş aldığını ben sonra dün akşam duydum. Dün akşam duydum ama sabah atmış kapı. Tabii ki bazen kaçırabiliyoruz. Sonrasında kaptan sonra tavan açtı İhlas. Zaten şuradan şöyle de gideceğini söylemiştim. O da tabii ki ne derler? Ballı kaymak oldu. Bir tanesi yazmış. Hocam sen çok ballı adamsın, söylediğin tavan oluyor. Bu iş ballı olmuyor arkadaşım. Bu iş ciddi bir tecrübe, ciddi bir mesai, ciddi bir gözlerini falan veriyorsun. Ciddi de bir para kaybediyorsun. Ondan sonra böyle oluyor. Bu iş balla malla olmuyor. Bu iş şansla masla olacak bir iş değil. Ben size sadece o kadar söyleyeyim. Herkesin bir stratejisi var. Benim de kendime özel, bakın Türkiye'de bence tek, Türkiye'nin en ünlü profesörlerinden de bu alanda eğitim aldım borsa anlamında. Ama birkaç kişiden değişik bir olayı harmanlayıp kendimce bir stil oluşturdum. Stilim, stratejim sadece bana özeldir, bana aittir. Onu da ben size söyleyeyim. Şimdi İhlas, bu işler balla olmuyor. Tabii ki bal mal deyince de insan o kadar emeklerini verdiği için, çoluğunu çocuğunu bırakıp bu işlere koşturduğu için insan da zaten zoruna gidiyor. Şimdi İHLAS 3.75. Şurada da söyledim size zaten. Şirketin gideceği yer ilk etapta bu. Sonra bu 3, 4.18. Sonra da 4.73. Bunları da kırarsa 2'den 4.73 ne yapar? 2.73. 6.8 bölgesine şirket gidecek gibi duruyor. 6.2 milyar dolar. Şimdi 6'yı 40 ile çarparsan 200 ne yapıyor? 6 kere 40 200, 6 kere 240 milyar TL yapıyor. Bu bayağı ciddi bir ülke ekonomisi gibi bir durum yani. İhlas da zaten kaç yıl, 20 yıldır gitmedi. Yani çok fazla gidebilir İhlas. Onu ben size söyleyeyim. Kısa da biraz çakabilirler, bilmem ne olur ama gene yani şu an durum onu gösteriyor. Ben size hani bunu 1 liralardayken söyledim. Zaten bizi yine eleştiriyor. Yerden bu kanalı izlemem, şu kanalı izlemem. Muhtemelen onlar gene döndü. Bizim kanalı izliyor. Abone de olmuştur inşallah. Bu arada izlemeyen herkes, abone olmayan herkesten de abone olmasını bekliyorum. Çok çok güzel gidiyoruz. İhlas Baba devam. Sonra DAP Gayrimenkul bilançoyu geldi. Devam. Tehol. Tehol bugün tavan açtı.
Tavancı Baba'dan selamlar. 15'ten bu şirketi 15'ten 16'dan yani bu şirketin artık yani kanalımı izleyip de bu şirketten para kazanmadıysan biraz kendine bence soru sor. Ben daha ne yapayım yani? Baya baya gidecektir. Büyük oranda, büyük oranda benim olayım. Büyük oranda dediğim zaman çok büyük oranda gider. %90-95 gider. O da gidiyor yani, götürüyorlar. Bu şirket çok gitti mi gitti. Bana göre riskli mi riskli ama teknik diyor ki ben yukarıdan satıp aşağıdan topluyorum. Yukarıdan satıp aşağıdan topluyorum. Sonra ne oldu? Dün bir şak tavan evvelsi gün, bugün de tavan açtı zaten. Sana fırsat bile vermedi. Bu iş böyle. Yani Esen, KLNM, BRM, TGSH 50 liradan söyledik. 205 lira olmuş. Bu bölümde çok ciddi bir bilançoyu söyleyeceğim. Çok ciddi bir bilanço olan hisseyi söyleyeceğim. Ondan önce kanalımıza lütfen abone olursanız çok çok sevinirim. 7500 abonemiz olmuş. Çok çok sağ olun. Hedefimiz 100.000 abone. İnşallah sizlerin desteğiyle 100.000 aboneye gideceğiz. Ve Türkiye'de bu alanda bence hakkımız olan yere yerleşeceğiz. Bakmayın ekran arka taraf falan. Şu an bir yazlık bir evimdeyim. İkinci evimdeyim. Çok çok önem vermiyorum ama dış görünüşe aldanmayın. İç görünüşe bakın. Samimiyete bakın ve tavanlara bakın diyorum size. Şimdi ASG falan demiş. Şimdi Tehol demiştik. Bahset AKMG'yi 2 gün önce yükselme potansiyeli olan patlama videomda söyledim mi söyledim. Şirket ne yapmış? Bu şirket artık durmaz. Söylediğim yerden 210'dan söyledik. Sonrasında bakın 234. Bugün ne yapmış? Zaten 245'e kadar çakmış. Şuradan direnç yemiş. Borsa kötü olabilir. Ama bizi izliyorsanız inşallah kazanıyorsunuzdur. Bu şirketten de güzel kazanmışlar. YouTube yorumlarının altına yazmışlar. Şimdi Ray Sigorta bayağıdır gitmedi. Mart'tan beri şu bölüme diyelim. Mart, Temmuz kaç aydır milleti oyaladı oyaladı. Artık buralarda topladılar malı bence. Sonrasında bilançoyu geldi, kırdı. Yukarıdan buralardan şirket yukarı gitmek istiyor. Bugün kırmızı yandı, sorun yok. Şirketin gene muhtemelen gitmesi lazım. Şirketin. Şimdi bakıyorsun şirket zaten 800'den bakın 800'den 250'ye düşmüş. Bilanço müthiş gelmiş. Burada bir yatay bant oluşmuş. Bu şirket o yüzden denenebilir. Yani bunu denemeyeceğiz. Kimi deneyeceğiz? Halka açıklığı çok çok az. En iyi bilanço getiren şirketlerden biri. Turex öbürü 50. 50'den 11'e düşmüş. 11'den ne yaptı? Bilançodan sonra bakın 20 günlüğe kadar düşmüş. 1, 2, 3, 4 tavan falan gitmiş. Yani 10'dan şirket 13'e gelmiş. %30 zaten kazandırmış. Ama sonrasında 3-4 günün satışı sorun değil. Buralardan bir yerlerden dönmesi lazım. Şu an bence döküyorlar. Bu benim kendi görüşüm. Çünkü en iyi bilançolardan bir tanesi. Sonrasında Binho.
Binho'yu ne dedik? İşte gider mider dedik. Buradan gene 206'dan gene ekledik. 300 ortalamayla gene almıştık. 206'dan bir daha ekledik. Sonra şirket 300 bugün 324'lere kadar gördü. Sıkıntı yok. Şirket 350. İlk hedef 350'ye gidecek gözüküyor. Gözüken o 350'ye kadar tutulabilir. 350 ile işte 340 arasında şu bölgede şirketten vedalaşılabilir. Üstüne oturursa bu fiyatların gene şirket denenebilir. Yüzümüzü şurada patron yüzünden kara çıkardı. Ama sonra gene bizim analizimiz tuttu. Maalesef biraz bekledik. Sonrasında Gülermak. Gülermak çok çok güzel iş alan şirketlerin başında geliyor. 130'dan söyledik. Şuradan satın dedik. İşte buralardan satın dedik 170. Aldıysan buralardan satacaksın. Yatay bant. Burayı kırmadan şirkete girmez veya aşağı düşecek tepki alınca şirkete gene denerim. Sonrasında Katmer 1 liralardan 1.50'lerden söylediğimiz Katmer şu an olmuş 3.9. Buraların üstünde tutunuyor mu? Tutunuyor. Şirket gitmek istiyor mu? İstiyor. Elinde varsa bence devam gözüküyor. Ama her gün tavan mavan gitmez tabii. Zaten kazanmışı kazanacağını ama bazen oluyor. Şimdi bizden de beklenti yüksek. VIP grubumuzda olsun, diğer normalde olsun, her söylediğimiz artık tavan olsun diye bekliyor. Tavan falan görmeyince insan bir tuhaf oluyor. VIP grubumuza yeni gelen bazı arkadaşlarımız var. Diyor ki hocam ben hayatımda ilk defa 2 yıldır borsadayım veya işte 3 yıldır borsadayım. Biz borsayı bilmiyormuşuz. İlk defa tavan görüyorum seninle beraber. Tavan, portföyde 2 tavan, 3 tavan. İlk defa seninle görüyorum. Bu nasıl bir şeymiş falan diye VIP'ten bize yazıyorlar. Gerçek borsa işte bu tarafta. BIST 100'de takılırsan çok fazla tavanı mavanı göremezsin. Büyük şirketlerde çok bu işi yakalayamazsın. Tabii ki riski de ona göre ama burada da işte teknik analizde bazı yerlerde satmak gerekiyor. Ofis yemi demiştik diplerde dibin dibi. Şirket buralarda ne yaptı? Yoruldu. Şuralar 39-40 bölgesinden söyleyeyim. Şirket 57'lere çıkmış. Şimdi burada biraz ne yapıyor? Tabii ki burada biraz yoruldu şirket. Neden yoruldu? Bakın. Sizce 56'ya gitmesi tesadüf mü? Buralarda tesadüf mü? Değil. Fibonacci. İşte Fibonacci'yi çekmeyi falan çok iyi bileceksin. Buradan aldığını şu bölgeden satacaksın. Üstüne oturur tekrar alacaksın. Mesela bu şirket yine hala yukarı gitmek istiyor. Neden? Burada biraz düzeltmesini yaptı. Burada biraz daha topladılar. Patron da mal topluyor. Hala o BIST'de patron mal topluyor. Bence aldığın zaman nerede satacaksın? Bak onu da söyleyeyim. Diğer alıyorsan 67, 66.50. Buralara da gelmeden satıp kaçabilirsin. Buradan aldığını Fibonacci'nin yardımıyla buralardan satabilirsin. Şimdi burada neden satılmış? Çünkü Fibonacci'yi iyi çekenler, bu işin profesyonelleri buralardan satıyor. İşte nereden satacaksın, nereden alacaksın bunları öğrenmen lazım. Öğrenmen tabii ki kolay değil. O zaman öğrenirken de bizim gibi bilinçli kişilerle de çalışmanızda bence fayda var. VIP grubumuz birkaç gün daha kampanyalı fiyatımız devam ediyor. Sizleri de buradan yazarsanız bekliyorum VIP grubumuza. Çok çok aylık Cüzi miktarla sizi bekliyorum VIP grubumuza. Orada da güzel, çok çok güzel gidiyoruz. Allah şükürler olsun. Bugünleri bekliyorduk. Çok çok güzel gidiyoruz. Aselsan'a demiştik zaten. Aselsan'ı artık satacaksın. Satmıyorsan öyle kalırsın yani. Hala soranlar oluyor. Ben Aselsan'ı bekleyeceğim hocam. Beklersen, tekniği dinlemezsen, biz dinlemezsen aşağı çakarlar biraz. Ben sana söyleyeyim. Şimdi Edip'te ne demiştik? Edip de yukarı gidiyor. Zamanında bahsetmiştik. Edip'te VIP grubumuzu ne yaptık? 21'lerden aldık. Şirketi 20 ne? 36'lardan falan sattık. Tavan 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 gittik. Bizden sonra biraz daha gitti. Sıkıntı yok. Çok çok güzel kazandık ondan da Allah'a şükür. Şimdi Edip de buraları kırmak istiyor. Bu 44'leri tekrardan gitmek istiyor. Onu ben size söyleyeyim. AKMG'de İhlas dedik, Rice'de Lilak demiştik. Lilak iyi bilançoların gene başında geliyor. Ama ne yapmış? Ha, burada biraz zorlanmış. Trendin üstünde. Burada biraz zorlanmış. Onu söyleyeyim. Şimdi bomba bilanço. Bomba bilançoya bir bakacağız. Bomba bilanço hangisi? İSGSY. Bu şirket gerçekten Megapat'a baktım sizden önce. Teknik olarak fena yerde değildi. Şimdi İSGSY'den önce şuraya bakalım. Tera Portföy çok fazla getirdiği için burada da arananlarda başa gelmiş. Sonra PYR Pardus Portföy Senedi fonu, o da fena getirmemiş. Ona da bakmışlar. İSGSY burada tesadüf mü? Değil. Sana göre tesadüf, bana göre değil. Vardı ya Fenerbahçe'nin, Galatasaray'ın bir olayı vardı. Neyse, anlayan anladı. İSGSY şu bilanço destansı bir bilanço. Şimdi şöyle bir durum gördüğü zaman bu şirket muhtemelen çok çok güzel gidecek. Bakın ben size söyleyeyim. Bu videomda da bu şirketi yani çok fazlaya gerek yok. Öz kaynaklar %50. Daha şirkette ne olsun ya? Öz kaynağı %50 artan 3 ayda şirket zaten bu boruları görüyorsunuz yani satışlar FAVÖK bilmem 2.3 milyar TL kar. Şirket bize de uyuyor. Bize uyan da şirket. O yüzden artık tavan açmış zaten. Bunu deneyecektik. Biz mesela bugün deneyemedik çünkü tavan açmış ama ne yapar? Dönerse senindir. Dönmezse hiç senin olmamıştır. Umarız faydalı oluyoruzdur. Tekrardan görüşmek üzere. Instagram kanalımızdan da bizi takip etmeyi unutmayın. Herkese hayırlı akşamlar.